Günaydın. Hepinize yeni bir videodan selam. Kanalıma hoş geldiniz. Saatlerimiz şu an görünüyor mu? 7:55. Hava güneşli bir Antalya <laughs> günündeyiz. Sesim çatallı çünkü yeni uyandım. Kameram bozuk. DJI'den çekmeye çalışıyorum. Mikrofonu taktım fakat bağlı olup olmadığından pek de bir bilgim yok. Yeşil ışık yanıp sönüyor. Yani full mu yanması gerekiyor bilmiyorum. Bugün buna da bir çözüm getireceğim. Bir şekilde düzelteceğim bunu da. Umarım bu videoyu bu kamerayla yapabilirim. Çok güzel olur. Bir önceki videoyu izleyenler zaten biliyor kameramın bozulduğunu. Telefonla çekmek bir tık daha akışı bozduğunu düşündüğüm için kamerayla daha rahat çektiğimi düşünüyorum. O yüzden de bu kamerayı çekmeceden <laughs> çıkardım. Neyse, çekeriz, yaparız. Bu kamera da çok iyi bir kameraymış. Sadece ben alışkın olmadığım için çekemiyordum. Bir ayılalım, kendimize güzel bir kahve yapalım. Ondan sonra aşureye başladım. Size göstereyim. Şöyle şurada dün geceden buğdayı ıslattım, fasulyeyi, nohutu ıslattım. Daha sonra burada bütün malzemeleri hazırladım. Hatta bunları, ıslaktı bunlar ama bir şey olmaz herhalde. Bunları dün kendim ayıkladım. Kuru kayısı, süslemek için Hindistan cevizi, fındık, file badem, dolmalık fıstık, Antep fıstığı, bir dakika. Bu araya karışmış. Bu buranın. Kuru üzüm, bu da araya karışmış. Bu da şuranın. Tüm malzemelerimi hazırladım. Kendime belki tost yaparım diye tost makinesini burada bıraktım. Eğer yapmazsam onu da kaldırırım. Aşureye başlıyoruz arkadaşlar. Aşure yapacağız. Hem de bu kamerayla. <laughs> Hem de herkese dağıtacağım, bayağı bir aşure yapmayı düşünüyorum. Hem bereketli olsun hem de herkes yesin istiyorum. Neyse, bir kahve yapalım, bir ayılalım. Artık şu sesimizin çatalı bir gitsin. Ondan sonra aşureye başlayalım.
Evet, şimdi kahvaltımı ettim. Aşureye başladım arkadaşlar. Burada nohutlar haşlanıyor. Burada buğdayı koydum. Onlar haşlanıyor. Nohutu böyle yenebilir kıvama geldikten sonra alacağım. Aynı şekilde fasulyeyi de öyle yapacağım. Burada da şöyle fasulyem var. Daha sonra burada malzemelerim var. Bunları zaten size parça parça göstereceğim. Şimdi nohut da şöyle bir iki dakikası daha var. O birazcık daha dursun orada. Kahvaltı edince gerçekten kendime geldim. Biz de bu esnada böyle bir kargom gelmişti. Bunları beraber sizinle açalım dedim. The Purist'tan aşırı merak ettiğim bir seri geldi. Size de şimdi göstereceğim. Evet, böyle otursak daha iyi oluyor. Bayağı bir paketim var. Bunu sizinle beraber açacağım. Şundan başlıyorum. Şöyle bir notumuz var. Merhaba sevgili Pelin. Watsons Güzellik ve Kişisel Bakım Ödülleri'nde yılın sürdürülebilir yaşam ürünü ödülünü alan glikolik asit tonik şimdi sürdürülebilir ve yeni bir çözümüyle karşınızda. Glikolik asit tonik ekolojik yedek ambalajında. Aa, süper. Harika bir paketleme bu arada. Bakar mısınız? Şöyle filenin içinde. Ay süper. Bu arada bu toniği ben çok fazla kullanıyorum. İkinci kutuma geçtim. Biliyorsunuz zaten her defasında gösteriyorum. Hem de böyle sürdürülebilir bir ambalajla beraber ekolojik denge için ekonomik eko pakette koymuşlar. Bittikçe yeniden dolduruyorsunuz ve bu paketin içinde de tam olarak 2 tane tonik kutusunu dolduracak kadar tonik var. Bu şekilde açıp bu şekilde bittikçe dolduruyoruz. Harika bir şey, çok beğendim. Diğerlerine bakıyorum. Paketlemeyi o kadar çok sevdim ki hem çevre dostu hem de plastik kullanımını oldukça azaltmış. Yine aynı şekilde tonik. Daha dün gece yüzümü tonikle yıkadım. Yani o kadar memnunum ki toniğin etkisinden. Bu arada keselerine de bayıldım. Ya açıkçası ben böyle paketleri daha çok seviyorum. Aa, salik asit bu arada temizleyiciyi de böyle yapmışlar. Aynı şekilde eko pakette. Bunları bittikçe arkasında zaten nasıl doldurmanız gerektiği yazıyor. Bu şekilde dolduruyorsunuz. Hem daha ekonomik bence hem de düzenli kullandığımız ürünler olduğu için çok daha mantıklı. Hem doğaya saygılı hem daha duyarlı hem de ekonomik paket. Dediğim gibi bayağı sevdim bu olayı ben. Şuna bakalım.
Aynı şekilde bu da aynı şekilde paketlemede. Gerçekten çok beğendim. Ekonomik paket olması, her zaman kullandığımız ürünlerin bu şekilde eko paketlerde olması aşırı mantıklı, aşırı doğaya duyarlı bir hareket. Beğendim. Yani çok hoşuma gitti. Nasıl dolduracağınıza kadar her şey arkasında yazıyor. The Purist'e çok teşekkür ederim bu gönderi için. Hepsinden ikişer tane göndermiş. Size de bu videonun yorumlarından seçtiğim birine bir paket göndereyim diyorum. Sizinle de paylaşayım istiyorum. Bir tanesini bana, bir tanesini size olacak şekilde yorumlardan birini seçip size göndermek istiyorum. Öyle güzel yorumlarınızı bekliyorum ve şu an videoyu durdurup abone olmayı lütfen unutmayın. Durdurun, abone olun ve devam <laughs> edin lütfen. Neyse, çok teşekkür ediyorum The Purist'e bunlar için. Size de hediye geliyor. Evet, şimdi aşureye bakmaya devam edelim. Nohutlar olmuştur, onları alalım. Onların yerine de fasulyeyi koyalım. Arkadaşlar şimdi nohutla fasulyeyi yıkadım. Kuru üzümleri böyle bir suya koyacağım. Bu esnada böyle kuru kayısıları keseyim diyorum. Bunları da böyle bayağı minik minik doğrayacağım. 9 parçaya olacak şekilde doğradım. Şu şekilde. Şöyle kenara koyacağım. Bunu bir kavuracağım. Birazdan ama daha var yani. Birazcık daha şunlar olsun. Fasulyeyi de buraya haşlanmaya bıraktım. Fasulye de haşlansın. Daha sonra zaten bu da oluyor. Bunu kavururuz. Nohut burada hazır. Şöyle koyalım. Burada zaten süslemek için olan malzemelerim hazır. Öyle gayet az kaldı. Şöyle malzemeleri hazırladım arkadaşlar. Buraya çok da güzel oldu. Sadece elma kaldı. O kararmasın diye koymuyorum. Burada böyle keşkek bayağı, keşkek demişim, buğday bayağı haşlanıyor. Suyu beyazladım. Fasulyem haşlanıyor. Elmam kaldı. Burada kuru üzümlerimi suya koydum. Şişsinler diye, şişmişlerdir herhalde. Fasulyeyi süzeceğim. Ondan sonra da artık bunun içine malzemeleri yavaş yavaş karıştıracağız.
Arkadaşlar yavaş yavaş malzemelerini koyuyorum. Şöyle bir avuç nohut, ben bol nohutlu seviyorum. Yani bu avuç değil, ben bayağı koydum. Biraz da kuru fasulye koydum. Şimdi kuru kayısısını ekliyorum. Fasulye ve nohutla beraber. Annem böyle söyledi. Böyle karıştıra karıştıra bir 10 dakika kadar fasulye, nohut ve kuru kayısıyı karıştıracağım. Badem ve fındık ekleyeceğim. Kuru üzümlerini de eklerim. Zaten süsleme için kullanacağım. Antep fıstığı, dolmalık fıstık, file badem vesaire. Şu an böyle. Şimdi bunu böyle karıştıra karıştıra birazcık özdeşleştireceğim. Çok zor ama ya, aşure yapmak zor bir şeymiş. Buna ne kadar şeker? İlk bir su bardağı koyacağım.
Alo. Günaydın abi.
Bir su bardağı daha koyacağım. Bir fiske de tuz atacağım. Böyle şey olsun diye hani. Çorbada tuzumuz bulunsun diye. Ama taşacak bu. Aa!
Hı?
Elime sıçradı. Maşallah
Aşkım video çekiyorsun. Daha düzgün bir şey giyseydin ya.
bereketlendi. Ne var ya? Gayet güzelim şu an. Ne var arkadaşlar? <laughs> Hazırlanacağım şimdi, aşure dağıtacağım. Aşure yaparken böyleyim. Aa.
Dağıtacak mı?
Dağıtacağım tabii. Bunu biz mi yiyeceğiz?
Ben yerim.
Biraz suyu mu eksik? Katı mı acaba? Bilemedim. Neyse kapatabilirsin.
Bence iyi gibi kıvamı.
Böyle kaplarımı hazırladım arkadaşlar. Komşularıma ve böyle gidecek yerlere şu kapaklı kaplarla koyacağım. Bu kaplar biraz büyük ama tamamını da doldurmama gerek yok diye düşündüm. Eve de bunları koyacağım. Artan kısma da eğer artarsa bunlardan koyup öyle devam edeceğim. Aşurenin böyle birazcık dinlenmesini bekliyorum. Fındıklar böyle gün yüzüne çıktı. Annem kapağını kapat dinlendir dedi. Şimdi annemi arıyorum ama açmıyor. Açsın. Aşureyi sıcak mı koymam gerekiyor, soğuk mu koymam gerekiyor onu bir sorayım. Ondan sonra da hazırlanacağız, çıkacağız. Aşureleri dağıtacağız. Bir bebek ziyaretine gideceğiz. Hem aşure götürmüş oluruz. Damla ablanın ablası Sevil ablanın bebeğini yıkamaya gideceğiz. Annem, ben, Damla abla. Öyle hatta hazırlanmam lazım. Kaşık biraz büyük geldi.
Hı, dibinden al, ne yapıyorsun?
Üzerine hiç fındık gelmemiş.
Dibinden alarak yukarı doğru çekeceksin, hepsini alacak içine.
Hepsine bir kaşık bir pay edeyim önce.
Çatal.
Bütün kapları doldurdum arkadaşlar. Şimdi süslemesi için bekliyorum. Şu an bile şöyle kıvamı böyle birazcık katı. Şimdi hemen üzerimi değiştireceğim. Yukarı çıkalım, beraber hazırlanalım. Sonra gelip bunları süsleyelim. Evet, bir tane üzerime direkt bir elbise geçirdim. Saçlarımı toplayacağım. Hem aşure dağıtacağız hem bebek ziyaretine gideceğiz. Olabildiğince rahat olmak istiyorum. Çok küçük çaplı da bir makyaj yapacağım arkadaşlar. Şöyle göz altlarımı birazcık kapatayım. Çok hafif bir pudra, üzerine de bir rimel süreceğim. Küçük de bir ruj sürdüm. Şu şekilde hazır oldum arkadaşlar. Yani ev gezmesi için gayet idealim. Çocuk yıkama kombini, aşure dağıtma kombini. Yoruldum zaten sabah 7'den beri. Tam alayım, aşağı inelim, aşureleri süsleyelim. Size şöyle elbisemi de göstereyim. Bu elbise Tommy'den. Geçen sezon falan almıştım. Böyle mini bir elbise ama çok rahat, yumuşacık da bir kumaşı var. O yüzden bu şekilde çıkıyorum. Şöyle çok hafif file badem atıyorum hepsinin üzerine. Daha sonra file fındık atıyorum. Daha sonra birazcık Antep fıstığı. En sonunda üzerlerine böyle Hindistan cevizi atıyorum biraz. Ve hazır ve bence çok güzel oldu. Narım olmadığı için nar koyamadım. Şimdi bunların hepsini götüreceğim. Sizi açacağım arkadaşlar. Çünkü götürürken çekmem <laughs> imkansız. Bayağı da güzel oldular. Bakın yolda kimi buldum? Evden çıktım. Aşureleri dağıttım ve arkada bir Ayliskon var. Şimdi onları eve bırakacağım Maysen ile beraber. Oradan sonra da notere falan geçeceğim. Birkaç işim var. Onları halledeceğim. Öyle. Belki teras diye bile gidebiliriz. Bir şeyler bakacağım Elvan'a falan ama bakacağız. Gidiyoruz. Şimdi eve geldim. Şey yapmadan sadece dinlenmek istiyorum. Ya şöyle notere gittim, bankaya gittim, vesikalık çekildim vesaire vesaire bir sürü resmi işlerle uğraştım. O yüzden de bayağı yoruldum. Şimdi sadece oturacağım, üzerimi değiştireceğim, oturacağım ve dinleneceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Sizi de bir şey yaptığım an açarım artık. Şöyle Havoş'tan bir kargom geldi. Sizinle beraber açayım dedim. En son sizi kapattığımdan beri mutfağı toparladım, kek yaptım, ütü yaptım, bir sürü iş yaptım ama hepsini çok hızlı yaptığım için kameraya çekmedim açıkçası. Şimdi şu aldıklarımı beraber deneyelim dedim. Hem saçımı başımı bir düzeltiriz.
Şöyle yine yelek şort takımlardan aldım. Zaten o kadar çok beğeniyorum ki bunları. Yani bütün yazı bunlarla geçiriyorum aslında. Şortunu ayrı, yeleğini ayrı da kullanabiliyorum. Hemen değiştiriyorum. Arkadaşlar aslında takımı çok beğendim ama bana kalıbı bir tık büyük geldi. Yani small almama rağmen en küçük bedeni small'du ama üstü de bol. Bayağı şöyle altı da bol geldi. O yüzden mecbur bunu iade etmek zorundayım. Maalesef olmadı. Küçük kameram çok komik oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane kargo gelmiş ofise benim adıma. Ben bazen ofis adresini bazen ev adresimi veriyorum. Yani aslında evde olup olmama durumuma bağlı olarak. Ama bu sefer ne geldiğini ben de bilmiyorum. Gerçekten bir gram ne olduğunu anlamadım. Ha, tamam. Foreo'nun maskeleri gelmiş. Aa tamam. Süper ya. Tamam, cihazım geldi. Ay şu an çok mutlu oldum. Keşke buna daha güzel bir <laughs> zaman ayırsaydım. Bir tane tostumdan ısırayım. O kadar açım ki. Şöyle cihazım gelmiş. Maske yapacağız sizinle artık bundan sonra. Böyle 7 tane maske ve 3 tane de yeşil çay maskesi gelmiş. Bunların hepsini beraber sizinle kullanacağız. Kağıt maskeymiş. Nasıl kullanıldığını, nasıl yapıldığını tek tek güzelce bir cildimize maske yapalım diyorum. Ay çok mutlu oldum şu an. Ben tost yemeye. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bu bir mikrofonu hallettim anıdır. Arkadaşlar mikrofon sorununu çözdük, kamera sorununu çözdük. O kadar mutluyum ki tam kameram 23 gününde gelecek ama bu kameraya da bir videoda bile alışmış durumdayım. Neyse şimdi kalktım. Şöyle kruvasan çıkardım buzluktan. Şöyle bize tost yaptım. Buse geliyor. Buse'yi bekliyorum. Şöyle elimizde tost, kahve, öyle bir şeyler yapacağız. Şimdi onu bekliyorum. Bakalım gelsin. Beraber kahvaltı edeceğiz. Umarım güzel bir gün olur hepimiz için. Havuza gireceğiz, kahvaltı edeceğiz, kahve içeceğiz. Ondan sonra da bir arkadaşımızla görüşeceğiz. Teras diye gideriz. Değiştireceklerim var. Günün özeti bu şekilde.
Oğlum bunu eline takmana gerek yok diyorum, hala takıyorum ya.
Arkadaşlar. Hayır, güzel oluyor ama ses çok kaliteli geliyor onu takınca.
Dur bak şöyle yap bence. En azından sallanmaz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ben onu takma, saçmalama.
<laughs> Hayır ya, yorumlara yazın. Gerçekten ses çok daha iyi geliyor.
Şöyle yapsana direkt. Merhaba Buse, hoş geldin. <laughs>
Aa, evet aslında olabilir. Böyle cızır cızır etmez değil mi? Tamam arkadaşlar, Buse geldi. Buse bir şeyler söyle.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim.
Ya uzatıyor bir de mikrofonu.
Sen konuş istersen. Baka girdim, iki elimi de kilitledin. Bir de bunu bırakamıyorum ya. Şimdi kahve yapıyoruz.
Dev gibi tost yapıyor Pelin'imize. Pelin bize dev gibi tostlar yapıyor.
Değil mi?
Bütün yol bunun hayalini kurdum. Çok acıktım. <laughs>
İçinde pesto var, burger peyniri var, kaşar peyniri var, hindi füme var, krem peynir var. 3D cheese. <laughs> Burada da böyle mini kruvasanlarımız pişiyor. Bunları file marketten almıştım. Ay, çok güzel kokmuş ama.
Arkadaşlar şöyle havuza giriyoruz. Tipime bakın, çok kötü. Neyse çok çekmeyeceğim o yüzden. Müzik dinliyoruz. Öyle klasik kahve, kek, pasta. Takılıyoruz. Havuz işini kapattık ve şu an duşa girdik, çıktık. Birazdan da hazırlanacağız. Şöyle bir tişört giydim üzerime. Sırf hani bir cilt bakımlarımı yapayım diye. Cildim zaten temizdi. Hiçbir şey uygulamamıştım. Hazır size de Purist'in bu toniği ve temizleyicisi gelmişken size de bir rutinimi göstermek istedim. Ben her duştan sonra bunu yapıyorum bu arada. Şu an bunda ikinci kutuma geçtiğim için benimki full dolu. Fakat normal şartlar altında bunu bu şekilde buradan açıp buradan da bildiğimiz sabunu nasıl evde dolduruyorsak doldurarak bu şişeyi tekrar doldurabiliyoruz ve bundan tam iki şişe çıkıyor. Bunu söylemiştim. Şimdi de temiz cildime şöyle pamuğa döküyorum toniği. Aşırı ferahlatıcı ve rahat oluyor ve bütün cildimde gezdiriyorum ve bakar mısınız? Bildiğimiz fazla kir, aslında makyaj yok ama fazla kir ne varsa cildimdeki her şeyi bir güzel temizliyor. Ben bundan çok memnunum. Herkes bundan çok memnun. Yani içinde glikolik asit var ve böyle hiçbir zarar vermeden bir güzel cildimizi temizliyor. Bittiğinde de zaten bunu doldururum. Şimdi bunu banyo dolabına kaldıracağım ki elimin altında dursun. Bir daha da şişe almam zaten. Yani şu anlatılamayacak bir şey. Neyse şimdi hazırlanacağız. Dediğim gibi kek falan yiyeceğiz, oturacağız, birazcık bir şeyler yapacağız. Ondan sonra da çıkacağız zaten. Koyalım. Saçlarımı zaten bu şekilde kurumaya bırakacağım. Bir toparlarım üstten, yeterli olur. Nereden almıştın? Hepsi. Buyurun. Klimayı kapatmıştım çünkü ben üşüdüğüm için. Şimdi geri açtım hemen. Dursa boğazım. Harika yapmışım. Ne? Baksana şu halime. Ay bir de nasıl mayıştım. Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Şimdi bir teras diye gideceğiz. Aa güneş çok fena. Teras diye gideceğiz. İşlerimiz var. Oradan sonra da Big Chefs'e gidip yemek falan yeriz diye düşün. Öyle ama çok sıcak. Şimdi teras diye geldik. Buse ile beraber ilk olarak Zara'ya gireceğiz. Elvan'a dün bir pantolon almıştık Zara'dan. Onu değiştireceğim. Ama onu da şöyle değiştireceğim. Kendime alacağım bir şey. <laughs> Elvan'a bir şey almayacağım tekrardan. Kalabalığa bak. Ama değişim ve iade kasasını değiştirmişler. Hayır hayır, kendime bir şey alacağım. Bana şimdi bakacağız canım. Ay şunlar, şu elbiseler çok hoşuma gidiyor. Edim. Sana öncelikle aldığım tulumu göstermek istiyorum. Dünden bugüne nasıl değişmiş olabilir? Şu tulumlar da çok güzel. Neyse tulumu göremedik.
İçimdeki bir his hiçbir şey yok diyor. Şu gömlek güzelmiş. Ama çok mu şeyli şöyle ipli?
Hayır, çok güzel bence.
Small'unu alayım mı? Şortun üstüne olur mu ki? Bunu bir alalım. Kodunu da size göstereyim. Şöyle de bir kodu var. Bunu alalım. Herhalde şunlar yeni moda. Ama çok güzelmiş. Denizde falan böyle çok güzel giyilebilir. Oha, o ne öyle kocaman. Şu nasıl? Şunlar da güzel. Aa, elvan da... Bunu şey... Ha bak şu aldığım tulum. Şu tulumu aldım arkadaşlar. İzmir'e gideceğimiz için bunu giyerim diye düşündüm. Ama bu simlisi. Ben simli almadım. Gayet normal benim aldığım. Ama bu da krem sonuçta. Şu ikisini alıyorum. Şunu bir tutayım. Şunu tutsana bir. Güzel mi ki? Bir de şunu denizde giymek için alayım mı onu bilemedim. Çok mu dantel dantel?
Değişik duruyor.
O daha güzel sanki.
Beğenemedim.
Kötü mü? Çirkin mi olur? Şunlar da güzel değil. Bak bak şu etek. Kesin. Bu yakmaz da.
Hani giyer misin daha sonrasında?
Üzerine ne giyeceğim bunu alırsam? Yok ya, içime sinmedi. Acil yemek yemeye oturduk arkadaşlar. Şu an burası o kadar kalabalık ki size anlatamam. O yüzden hemen yemeğimizi yiyip kalkacağız. Buse McDonald's aldı. Ben de KFC aldım. Güzel bir şeye benziyor. Ay sadece patates yemek istiyorum. Size aldıklarımızı göstereceğim bu arada. Ya arabada gösteririm ya da evde. Burası bayağı kalabalık çünkü.
Başka bir gün
Ne zaman?
Ne?
Ha evet. Bilmiyorum.
And I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get
Zara Home'a geldik. Ev için bir şeyler bakıyoruz. Ceren'in bir hediye gift kartı vardı. Şunlardan aldım şöyle iki tane kavanoz tuzlu karabiberlik ya da pul biberlik koyarım diye. Yoksa şunlardan mı alsaydım? Ne alacağımı bilemedim. Çok beğendim. Yatak örtüsüne de ihtiyacım var ama bilemedim. Şu kremi alsam mı ki? Şunu, hayır yok yok şeyini. Yatak örtüsünü.
Bence al.
Emin misin?
Böyle kalitesiz durmuyor. Tok tok duruyor.
Şunlar nasıl? Yani böyle yeni gelin evi gibi durmaz değil mi? En güzel basic'ler yemin ederim Zara Home'un. Şu tişörtü aldım. Hiçbir şey olmadı. Pijama diye satılıyor ama çok güzel oluyor.
Bir de bir şort mu ne almıştın sen buradan sanki?
Evet evet, o şort da çok güzel. Bakıyoruz. Ne alacağımızı bilmiyoruz. Şu da çok güzel.
Sen şöyle düğmeli şeyleri çok severim.
Ay evet, keten. Ama çok güzel zaten kameram. Ama şu an senin sesin gelmiyor.
O yüzden bence buna alış.
Dur.
Alırım öyle, anlatamam.
Anlatabilirsin.
Mesela gidiyorlar, tamam mı? Alışveriş yerine gidiyorlar. Arkasını dönüyor gidiyor. Hala ses çok net geliyor mesela. Çünkü burada takılı ses yani, anladın mı?
Peki şey hep dönüyor mu bu?
Dönüyor.
Dönüyor dönüyor.
İstediğin zaman dönüyor sana karşı.
Ya kafayı takibi alabiliyor mesela. Seni takip.
Evet, aslında ikinci mikrofonu sen taksan çok güzel olur böyle zamanlarda.
Bence de.
Çünkü şu an sizin sesiniz sıfır geliyor. Benim sesim daha çok duyuluyor.
Boşa mı konuştuk tüm video?
<laughs> Şu an anlattı Elvan ama eminim çok duyulmadı. Çünkü mikrofon gerçekten çok iyi. Hiç dışarıdan hiçbir sesi almıyor. Big Chefs'e geldik arkadaşlar. Elvan bir yemek yiyor. Biz de soda falan içiyoruz. Terasından çıktık. Zara Home'dan iki tane kavanoz mu denir ona? Baharatlık gibi bir şey aldım. Gidince size hepsini göstereceğim. Yarın sabah da yola çıkıyoruz. Hazırlanmam lazım. Valiz, kendi. Yani bir sürü işim var ama Maraş'tan arkadaşlarımız geldi. Bu geçen hafta düğününe gittiğimiz arkadaşlarım. Onlarla görüşeceğiz. Saatlerimiz 9, 10 gibi, 9.30 hatta 10 gibi falan görüşeceğiz herhalde. Onları bekliyorum. Artık eve kaçta gideriz bilmiyorum. Nasıl hazırlanırım size aldıklarımı göstereceğim daha. Bilmiyorum yani. Ama halledeceğiz. Eve gidip bir aldıklarımızı açarız tek tek. Kıyafet de aldım. Sonra valizimizi bir hemencik kapatırız. Neyse ki birazcık kafamda canlanmıştı aldığım şeyler, alacağım şeyler yanıma. Kızlarla çok güzel bir tatil programı yaptık. Ebru, Fatma, Ezgi. O yüzden hep beraber olacağız. Vlog da çekeceğim. Güzel bir hafta sonu bizi bekliyor gibi duruyor şimdilik. Bitirdim. Eve geldim arkadaşlar. Bugün ama yeteri kadar gerçekten fazlasıyla yorulmuş vaziyetteyim. Böyle yapalım hatta daha güzel olacak. Şimdi ilk olarak aldıklarımdan başlayayım dedim. Bu poşetten başlayabilirim. Bir tane şöyle kendime dakika getirmeyi unutmuşum. Bayağıdır istiyordum. Benefit'in şu bronzerını aldım. Bu bronzer içinde bir tane Gratis'ten bronzer fırçası aldım. Sephora'da bronzer fırçası kalmamış. O yüzden ben de bunu almak zorunda kaldım. Daha sonra şöyle Zara Home'dan aşırı tatlı, güzel tuzluk ve biberlikler aldım tezgah üstü için. Bunlara böyle en çok kullandığım baharatları koyarım diye düşündüm. Gayet de tatlılardı. Tezgah üstüne böyle iki tane bunlardan aldım.
Bir yandan da çöpleri topluyorum. Fırçayı da çıkarayım. Merak etmeyin, bronzer'a artık bir çözüm getirdim. Hem kendime güzel bir bronzer fırçası hem de güzel bir bronzer aldım. Artık bronzer'ı dağıtabileceğiz. Daha sonra şöyle, ay poşetin peki güzelliği. Ebru'ya gideceğimiz için bir ev hediyesi aldım. Hatta az önce aldım bunu da. Koştur koştur orada bulamam diye. Ebru'nun bir videosunu izledim ve evine en uygun ne alabilirim diye ev alışverişim adlı bir videosu vardı. Onu izledim. Onda da bir tane istediğim Mackenzie'nin şu, hatta benim de kullandığım kaşıklığın istediği serisini bulamadığını söylüyor. Benim de burada Mackenzie'ye aldığım Topaylar Home diye bir yer var. Şöyle göstereyim. Çok seviyorum ve istediğim her ürünü de orada buluyorum. Hemen koştura koştura oraya gittim ve gerçekten Ebru'nun istediği kaşıklığı buldum. Ev hediyesi olarak da ona bunu aldım. Eğer aldıysa da buraya geri getirip değiştireceğim. Çünkü bizi mangala davet etti. Elim boş gidemezdim. Bunu da ona götüreceğim. Daha sonra Zara'dan biliyorsunuz şu gömleği aldım arkadaşlar. Bu tatilde giyerim ya da bir sonraki tatilde giyebilirim. Bilmiyorum, bakacağım. Bir de yine bu tatil için şöyle bir elbise aldım. Şöyle geri gideyim. Böyle Zara'nın uzun, boyundan bağlamalı, böyle bedene oturan, içi olmayan, yani astarsız bir elbisesi. Genellikle bikini üstü diye düşündüm. Bunu da onun için aldım. Bunu da denerim. Koyalım. Zaten bir sonraki videoda üzerimde de görürsünüz gibi düşünüyorum o elbiseyi de. Sonraki videoda İzmir vlogu olacak gibi duruyor şu an için. Bronzerım da çok güzel oldu yalnız. Bunu da hemen bir açalım. Yarın bununla bir güzel makyaj yaparız. Kokuyor. Ama yeni Benefit'in bu meşhur bronzerların içinde normalde fırça da çıkıyordu. Artık fırça çıkmıyor. O yüzden kutusu da birazcık incelmiş, hatta böyle olmuş. Fırçasız, sadece şu renk bir bronzer. Yeni bir videoya başlayacağız. Uzun bir gün olacak. Bugünlük kapatabilirim diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Yeni videoyu bekleyiniz. Bence çok eğlenceli olacak.